E. Ah insan. Sen ne kadar iğrenç birisi. Senin gibi bir çocuğa zarar veriyor götü. Allah ben şimdi bir tane bir şey ay ben hiçbir şey yapar mıyım? Oha bir saniye yine alabiliriz. Hayır kesinlikle hayır. Var başlıyorum. Hayır hayır. Sus hayır o konuyu başlatmayacaksın anladın mı? Merhaba insan. Ben Merhaba insan ben Papyrus. Ve arkadaşlarımı getirdim. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ben Kit Kat Gojo. Ay şaka yaptım şaka. Ben Sans. <gasps> Sans. <laughs> Evet ben Sans. <gasps> Ne oluyor lan? Aa Papyrus bir şey diyecektim. Sen kimleri getirdin? Aa bir konuk da vardı. Kim getirdin? Flowey. Ne dedin? Flowey getirdim dedim. Ne dedin sen? <laughs> Sen hemen benim arkadaşımı rahat bırakıyorsun. Ha öyle miymiş? He öyle. Ha, hayır hayır hayır. Kesin değil. Hayır. Hayır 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 hayır. Benim çocuğumu rahat bırak. Piu, piu, piu. Yeter artık. Sen çocuğa vurdun değil mi? Piu. Piu. Lan. Hayır o vurdu. Ne dedin sen? Hayır ben vurdum. Piu. Piu. Yeter artık. Durun lan yerinizde. Hayır. Beş. Bakın ben e, Flowey oldum. Sonra bu oldum. Anladınız mı? <laughs> Ben artık ultra Flowey'im, anladınız mı beni? Hayır arkadaşım bırakmıyorsun. Arkadaşlarım ve sen hafızalarını sileceğim, hepinizin öldüreceğim. Hayır ben varken bunu yapamazsın. Tabii ki de yaparım. Ne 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 ne. I always come back. I always come back. I always come back. I always come back. Hayır, yeter artık.
Hayır, hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. <laughs> Bu oyunun iyi sonu var sanıyorsa sen bir geri zekalısın dostum. Hayır hayır koşacağım. Anne baba ben seni çok seviyorum. En iyi arkadaş ve espri. Hayır hayır. Anime kızı ya şey. Ve sen. Kim? Evet sen. Seni kurtaracağım. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Ay, özür dilerim. Bana bir bana Asriel anladın mı? Aa, gel arkadaş olalım. Ama tek bir şartla. Arkadaşlarımı rahat bırakacaksın. Yolları kurtaracaksın. Aa. Çok özür dilerim. İnanılmaz özür dilerim. <laughs> Gel buraya sarılalım. Hmm. <laughs> Aa, şimdi ne oluyor? Arkadaşlarımı bana geri veriyorsun. He, o konu mu? Evet. Hemen ver. <laughs> Aa, şimdi ne yapacağız? Koş koş. Aa, savaş. Undertale Fandom. Aa. Neyse ben kaçayım. Ne? Ay neyse ben kaçayım. Tamam ben de kaçayım o zaman. Ah çocuğum. Şimdi ne olacak? Hmm, stay only. Yam yam. Hım hım. Hım. Ben kalıyorum. Ya da gidiyorum. Ben kalacağım. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> E, şimdi ne olacak? Ne yiyeceğim? Yok, ben gideceğim. Hadi bay bay. Hayır, hayır beni rahat bırakın. Çok güzel bir sondu gerçekten. Şimdi ne olacak?